Moruk mu diyorlar?
Dün şey diyor ki Yalçın. Bana diyor moderatörlük ver de şundan engelleyeyim şundan diye anasını bir yapayım diye. <laughs> Tamam yap dedim.
Yalçın'ın kaç, kaç abonesi var?
Yalçın abi, al Yalçın kanalı yok ki.
Ha?
Kanalı yok bunun. Evet sevgili arkadaşlar.
Harika yaşam mı?
Şimdi size Ordu'dan yayın yapmaktayız.
Pürüzsüz yaşam. Mutlu yaşam.
Sevgili arkadaşlar, Ordu Perşembe sahilinde eski sahil yolunda ilerlemekteyiz Perşembe'ye doğru.
Pürüzsüz yaşam. <laughs>
Ve şu an evime gitmek üzereyim. Ordu'ya geldik Allah'ın izniyle bayramımızı Ordu'da geçireceğiz. Büyüklerimizi öpeceğiz ellerinden, küçüklerimizin yanaklarından, ölmüşlerimizi mezarda ziyaret edip hayırlısıyla çarşamba günü İstanbul'umuza döneceğiz. Ama ben daha evime gitmedim. Evime gitmeyi dört gözle bekliyorum. Yarın size çok güzel videolar, çok ee, vloglar hazırlayacağız Dora ile beraber.
Vlog.
Evet, vlog çekeceğiz. Bir günlük vlog çekeceğiz.
Vlog.
Her gün sizinle güzel güzel canlı yayın yapabiliriz.
Bak şu an üç kişi var. Üç kişi var.
Evet, bir ondan sonra şimdi köye gidiyoruz. Ve akşam karanlığında size biraz yayın yapıyorum ama kusuruma bakmayın.
Bak biri mesaj yazdı.
Birisi yazdı bakayım, sevgi mi Serap? Ha Serap olsun.
Merhaba.
Serap'cığım ne haber ya? Ordu'ya geldim kız ben. Kız şeye gidiyormuşuz e, haftaya çarşamba perşembe. Hediye abla aradı şimdi. E, Saraçhane'ye gidecekmişiz. Saraçhane'ye gidiyoruz haftaya. Evet Ordu'ya geldim. Gayrım var hasta, onu getirdim. Eltim var yanında, torunum var. Ordu'ya indik. Gayret ablalarla bir akşam yemeği yedik. Şimdi köye gidiyorum. Yani benim köylüyüm ya. Köye gideceğim. Köye evime gidiyorum. Serap bir, bir, bir kişiye düştü. Serap merhaba Yıldız abla demiş. Merhaba Serapcığım. İşte öyle.
Dede oruç tutamadığın bir zaman oldu mu?
Ay dün Serap gelmedi, sen top gününe gelmedin. Hediye abla verdi senin yerine parayı.
Dede bu e, iki bin yirmi beşte oruç tutmadığın oldu mu?
Ya işte öyle.
Yok.
Evet arkadaşlar üç kişi olduk. Like atıp yorum yaparsınız.
Peki hiç e, hayatında hiç bozdun mu bilerek?
Serap like, at like atar mısın?
Yok.
Bir parmak at, bir like at.
Bilmeyerek?
Parmak mı atayım? Nereye atayım parmak?
<laughs> Ay. Evet Salim Bey burada. Doracığım benim burada.
Merhaba.
Merhaba Salim Bey. Köye geldin, seviniyor musun?
Merhaba, merhaba, merhaba. Yok, pek,
Bence çok üzülüyor.
He.
şey, pek mutlu değilim. Ben buralarda mutlu olamıyorum. Benim yerim Bodrum.
Sen İstanbul, Bodrum. Evet.
Bodrum İstanbul.
Sen Bodrum çocuğusun canım. Benim gibi köylü müsün? Evet şekerim. Aa, ekmeğimizi de aldık. Şimdi buradan asfaltta itibaren böyle bir dönüyoruz. Ay köye gidiyor. Ay Serap kız gitme gitme, sana canlı canlı orayı bizim orayı göstereyim. Bak şimdi sen. Bak on dakika sonra evdeyiz.
Bir like. on dakika bile değil be, beş dakika.
Serap Oflu. Tamam. Evet dokuz kişiyiz arkadaşlar. Şimdi ben şimdi belki beni özlemişsinizdir anacığım.
dokuz kişi mi? üç kişiden dokuz kişi nasıl oldu?
Bak.
<laughs> Köye geldim ya, benim güllerim açtı,
<laughs> Nasıl öldürdük?
Ama ortadaki lambayı yak kızım, o ortadaki.
güllerim. Benim güllerim açtı, güllerim. Köye geldim ya bacım. Köy benim hayatım. Yok yok kapat kapat, bir şey olmaz. Dora kapat kapat.
Aman aman.
Ondan sonra öyle şeker işte. Gittik.
Bak on, on üç kişiyiz.
Yarın akşam da oradayım yine şehre. Merkezde annem oturuyor. Anneme gideceğim. Ee, sen ne yapıyorsun Serap? Ne diyorsun? Nasılsın? Ne yapıyorsun? İyi misin? Sipariş var mı bayram siparişlerin? Di gel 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 sarı gelin.
Anneanne sen Galatasaraylısın değil mi?
İzledin mi benim o? Siz Hediye ablayla trende geç bindiniz trene. altı yedi durak bizden geride. Biz sizden önce indik. Biz de istasyonda e, şey yaptık. Konser verdik. Çok güzel bir video çektim. İzledin mi o videoyu?
Kadriye Sığır.
Ya geri gelin gelin. Yürü yürü.
Bak bak şimdi. Bu köy için zaten
İyiyim Yıldız abla. Var sipariş. İyi ama siparişler olsun gülüm.
bu köy için zaten gerekli yani. Normal arabayla bu köye girmek çok zor. Jip gerekli.
Evet. Evet o jip de olacak bir. Bu da jip canım.
Biliyorum.
Evet.
Gül ablanınki jip değil mesela, o zor geliyor.
Kim o Gül kim?
Ha?
Gül abla kim?
Gül abla var ya.
Onunki, onunki otomobil.
Gülsüm abla.
Sattı ya Gül abla. Gül arabayı sattı ya giderken Almanya'ya. Almanya'ya giderken evet kapat ha.
Doğru satmış. Özledim.
İşte bugün pazar, pazar mıydı bugün? Pazartesi.
Bak mesaj yazdılar.
Pazartesi bugün. Pazartesi, cumartesi bayram. Cumartesi, pazar, pazartesi, salı akşamı çıkacağız. Çarşamba.
İzledim çok güzel demiş.
Çarşamba günü Salim işe gideceği için e, bize sekiz dokuz gün bir tatil yapacağız.
Serap Serap Hanım izledim çok güzeldi.
Ee, evet evet biraz deliliğe vurduk istasyonda. Kimsenin de umurunda değil ha. Ne kimse bakıyor ne kimse gülüyor hiç. Çok eğlendik ya. Şey diyor ki o seksen yaşta ya o. Neydi onun adı? Tam yıldız diyor benlik diyor. Tam yıldız bana göre diyor ondan sonra da. Eğlenceli diyor. O diyor ne güzeldi. Gel gel Yıldız'cığım. Gel sen benim yanıma otur gel diyor. Şeyde de beni.
Oğlum soruyor Galatasaraylıyım diye.
Oğlum soruyor Galatasaraylı mı diye. O Salim Bey size söylesin hangi takım olduğunu.
Evet Gal Re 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 Galatasaray.
Baba Galatasaraylı. Baba bir numara.
Evet biz bir numara. Biz Galatasaray fanatik Galatasaraylıyız. Oo.
Dedem fanatik.
Salim amcan kafayı yiyor maç olduğu zaman. İzledim çok güzeldi demiş. Serap abla demiş ki yine oğlum soruyor. Galatasaraylı diyor. Serap diyor ki Şahik abla, Şahik abla he ondan sonra ama çok güldük ya. Ama ne eğlendik, ne eğlendik, ne eğlendik.
Heyecanlı mısın? Çok az kaldı.
Çok heyecanlıyım, köye evime varmak üzereyim.
Ay bir de Halil'lere gideceğiz değil mi? Hayır.
Bak. Aa, müziğe bak müziğe.
Telif gelsin.
Er gelmiyor yardan.
Telif gelsin gör, görün gününüzü.
Beni sevmiyor artık.
Sevmiyor artık.
Sın bana can veren
Yan veren Allah.
şimdi
Telif gelsin de canlı yayında
Şimdi dedi yapsın.
alsın.
Haber gelmiyor yar.
Haber gelmiyor yardan.
He söyle.
Beni sevmiyor artık.
Sevmiyor artık.
Sın bana can veren Allah
Cana can veren Allah.
verdi.
Çok güzel bir şarkı ya. Haber gelmiyor yardan. Bana can veren Allah'ım diyor. Alsın canımı diyor. Ne diyor? Dört göz emme. Ne demiş bir Erhan? Dört göz emme demiş. <laughs> Çocuğun birisi gelmiş.
Ha.
İşte bak. İşte ben bu çocukları döveceğim. Bak çocuklar, sizi bir döveceğim. Sizi bir döveceğim. E,
Ben her, her şeyi göreyim diye oğlum dört göz takıyorum.
bak bak. Her şey.
Sen, sen göremediğin iki gözle ben dört gözle on numara görüyorum.
Ya. Vallahi bak kızdırmayın amcanızı.
Ha.
Amcanız valla pen.
Kayarım yoksa.
Kayarım yoksa diyor vallahi tepe battırmasın diyor.
Ha.
Erhan Yıldız Ordu. Evet Ordu karısı. Sen ne çocuğusun acaba? Ben Ordu karısıysam. Erhan. Erhan.
Giderken gidelim.
Acaba ben Ordu karısıyım ama Salim o ne çocuğu olabilir söylesene.
O şey çocuğu.
O çocuğu.
Ha.
O çocuğu evet doğru. Evet.
Yüreğimden kurtulamadım.
Aldın mı haberi? Git kabari kabari.
Odalara kendimi yaşadım.
Kendimi coşarım. Kendimi canım.
Kendimi cansız yüreğim.
İzle. Ben seni engelleyeyim de sana ben Ordu karısını gör bir kere. Evet sana engelleyeyim, engelleyeyim. Engelleyelim.
Kıramadım.
Moderatör kullanıcıyı geçici olarak engelle.
Onu şey yap.
Engelden kıramadım.
Haber. Bak, bak şarkıya bak şarkıya.
Ben gel
Gelmiyor yardan. Belli beni sevmiyor artık.
belli beni sevmiyor artık.
Bana can veren veren Allah. Şimdi geldiği gibi alsın. Gelmiyor yardan. Şimdi beni sevmiyor artık. Bana bana can can veren Allah.
Mezarlığın yanından Geçiyoruz arkadaşlar.
Ben evet.
Şimdi
Verdiği gibi alsın. Sın. Evet, az kaldı evimize. Şimdi aa, sen şimdi komşuya mı gideceksin? Direkt eve gitmiyorsun.
Herhalde yani komşuya gideceğim.
Ay.
Çay içeceğim, sıcaklıkta oturacağım. Eve varınca yatacağım.
Ay ben öldürecek bana da. Komşuya gidecekmiş orada. İki lak lak edecek, ondan sonra eve gidecek. Benim kedilerim, benim yavrularım arabada ne halde biliyor musun sen?